Arkadaşlar bugün sizlerle bahçıvan olacağım. Evet, bugün bahçıvan olacağım. Evet, bugün bahçıvan olacağım arkadaşlar. Malzemelerimiz şurada. Burada kameramanımız da Kerim.
Merhaba arkadaşlar.
Malzemelerimiz evet. Sünnet bıçağımız. Ama bu direkt ucundan direkt kökten alıyor bu arkadaş, böyle diye alıyor.
Ezmet bıçağı.
Evet arkadaşlar. Bu da çıpa. Böyle indiriyorsunuz. Hemen şu gülü çıpalayalım. Havalandıracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Oha! Kerim gel gel. Gel ayakını çek. Arkadaşlar muhteşem bir toprak yapısı var. Arkadaşlar bu arada bahçıvancılık serisinin daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kaan yavaş. Arkadaşlar acayip komik bir video olacak. Yani Kaan'ın olduğu yerde komedi var.
Arkadaşlar bakın bakın. Cıllap diye ses çıkıyor. Oh.
Tamam Kaan. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kaan içine tükürdü bahçenin.
Arkadaşlar videonun sonunda size bahçeyi de göstereceğim.
Ta şuradan buraya.
Bismillah. Batmıyor ki. Dondu ucu. Ben nasıl dokunacağım buna?
Kaan ucunu göster.
Batmış. Ha çıktı, tamam çıktı.
<laughs> Kaan. Evet. Hadi bahçıvanlık yap.
Allah, taşa vurdum. Evet arkadaşlar.
Kaan ucunu körleyecek.
Güzel indirdim bunu. Bir de şurayla deneyeceğim.
<laughs>
Daha çapaya benzemiyor bence bu.
Bakalım. Kaan şu şeye, taşlı yere koy. Taşlı yere koy.
Hangi taştı?
Şuraya. Ha, oraya koy.
Hayır olmaz, çok izlenir.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kandır. Şöyle gördüğünüz gibi. Hala yaşıyor. Jason, Jason. Sopayı almış geliyor.
Evet arkadaşlar. Şu anda kazıyorum. Bu ne ya? Heh. Maşallah. Arkadaşlar çok güzel ses çıkıyor. Cumhur diye. Tamam. Evet arkadaşlar bu gül bitti. Diğer güle geçeceğiz şimdi. Bunu da yapacağım. Sonra size diğer şeyleri göstereceğim. Oh mis gibi cillop sesi. Arkadaşlar bu arada bir de belim ağrıyor benim şöyle durunca.
Arkadaşlar Kaan ameliyat oldu. Bir geçmiş olsun yazsınlar yorumlara.
Arkadaşlar ameliyat oldum. Evet arkadaşlar. Geçmiş olsun yazanların bütün yorumlarına kalp bırakacağım.
Kalp ve like. Kaan'ı bir bayılttılar.
Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi diğer videoya geçeceğiz. Şimdi diğer eşyaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra sünnet bıçağında. Şimdi çimleri sünnet edeceğiz. Şöyle arta kalan çimleri uçlarını çat çat diye keseceğiz. Bu niye kesmiyor bu bıçak ya? Arkadaşlar kesmiyor bu, körelmiş ya.
Çok sünnet etmişler.
<laughs> Arkadaşlar böyle arta kalan yerleri bununla kesiyoruz. Böyle üstten arta kalan yerleri. Neden kesmediğini çözdüm çünkü alttan kesilmiyor bu. Çok kesmeyecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kısalttım şimdi uçlarını. Şuraya da yapacağım. Bu da elleri. Evet arkadaşlar. Dedim biraz eğlence olsun. Soktum bunu buraya, bir de açarsam ne olur acaba?
Şu an Kaan boş işler yapıyor. Toprak epey bir çatladı.
Evet bu biraz. Oo çok güzel, bakın arkadaşlar bakın. Bakın tavşan kulağı yapacağım. Oha. <laughs> Temizleyelim biraz. Tamamdır. Şimdi tekrar şuraya geçelim. Ha, pardon, buraya yaptığımız yer. Neredesiydi? Ha burası.
Kaan bence çiçeklerin dibini yap.
Evet arkadaşlar bu da bu kadar yeter. Şimdi sizinle beraber bahçeyi sulayacağız.
Bahçe sulama. Ve eğlence.
<laughs>
Arkadaşlar bunlar da Kaan'ın zorla sevgiyle büyüttüğü çiçekler. Gösterelim.
Evet arkadaşlar.
Şöyle Kaan şu an fıskiyeyi hazırlıyor.
Evet arkadaşlar geldim. Şimdi bahçe sulayacağım.
Kaan.
Su çok sıcak, her soğudu. Şimdi çimlerimizi öyle.
Kaan getirsen azıcık içeyim.
Tövbe yarabbim ya. Evet arkadaşlar şimdi böyle çimleri sulayacağım. Gülleri sulayacağım. Oh ferahlasınlar hayvancağızlar.
Anasını ağlattım. <laughs>
Oh oh.
Kaan suyu göremiyoruz.
Evet arkadaşlar size suyu da göstereyim.
Gel azıcık yağmur yağdır. Dur Kaan şöyle bir tut. Getir bir.
Evet arkadaşlar.
Şöyle bir tut. Arkadaşlar su donmuş gibi gözüküyor.
Arkadaşlar şimdi bunu bırakacağız. Burada bu sulayalım. Bir de sizinle beraber bahçeye gidelim. Kerim gel.
Arkadaşlar bazı yerler güneşli. O yüzden Kaan çok göremeyeceksiniz şimdiki gibi.
Evet arkadaşlar. Burası bahçenin son kısmı. Çiçekler falan var. Evet şurada bir üzüm var arkadaşlar. Şurada bir üzüm var.
Üzüm.
Sonra şurada bir çalı var. Ama o daha küçük.
Çam ağacı. Yeni dikildi.
Evet arkadaşlar.
Bu çiçeğimiz de solmuş. Pardon. Burası ne taraf?
Arkadaşlar burası bahçenin arka kısmı. Arka kısmında şurada şöyle mesela yok çiçek. İşte kabak var şurada.
Burada çok macera yaşadık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Köpekler kovaladı.
Evet arkadaşlar böyle bir köpekler kovalamıştı. Arkadaşlar şuradaki oradakinin büyüğü.
Orman gibi, şöyle küçük ağaç gibi. Kaan bir tutar mısın kamerayı? Bir şey göstereceğim.
Evet arkadaşlar şu anda kamerayı ben tutuyorum. Göster Kerim.
Kamuflaj.
Nasıl güzel kamuflaj oldun. Evet arkadaşlar kamerayı tekrar Kerim'e veriyorum.
Küçük bir espri. Ayağım çamur oldu ya.
Düzelteyim.
Lan yavaş. Arkadaşlar oturduğum yer açıldı.
Bakın arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar şöyle alıyorsunuz. Arkadaşlar da atıyorsunuz böyle misket misket bilye. Uhu. Şöyle de gözün üzerinde göstereyim şöyle. Uhu. Evet arkadaşlar. Şimdi bir numara göstereceğim. Şöyle gülleri koparmak kötüdür ama sadece ben bir tane aldım. Evet arkadaşlar şunu şöyle bir tane büyük yaprağı alıyorsunuz. Şunu şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar ellerinizi. Arkadaşlar bunu buraya yerleştirdiğinizde basıyorsunuz. Ama arkadaşlar buradan çok ses çıkmadı. Tekrar alacağım. Arkadaşlar kurumuştan aldım. Evet arkadaşlar tekrar yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir ses çıktı.
Çınlatıyor, çınlatıyor.
Arkadaşlar zımba gibi de delindi, zımbaladım. Bir tane daha kurumuş alacağım arkadaşlar.
Ben yapayım mı Kaan bir tane de?
Bir tane de kim yapsın arkadaşlar bunu. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir tane ben aldım arkadaşlar.
Patlat Kerim.
Ben çok yapamıyorum arkadaşlar. Kaan daha iyi yapıyor. Tam ortasına. Çıkmadı gördüğünüz gibi. Bir çizgi oluştu.
Kerim yap.
Hiçbir şey olmadı.
Evet arkadaşlar tekrar kamerayı Kerim'e veriyorum. Evet burası da bahçemizin sağ kısmı arkadaşlar.
Kaan. Şu bizim şekli yapsana.
Hangi şekil?
Star kötü güçlere karşı gibi gülü alıp yani şuraya koyuyoruz ya. Göster bir tane onu ya.
Hatırlamıyorum ki ama ya.
Ben göstereyim mi?
Göster. Arkadaşlar şu anda Kerim bir numara gösterecekmiş.
Star kötü güçlere karşı. Zımba. Nasıl ama?
<laughs> Muhteşem arkadaşlar. Böyle sevgililerinizi flört edebilirsiniz.
<laughs> Kaan'ın bir tane küçük sevgilisi.
Evet.
<laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar.
Tamam Kerim.
Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar.
O bir kere benim videomda sivilcelerin çıktı diye bir şey yapmıştı.
Yer elması var.
Bunlar bizim en değerlilerimiz, yer elmasımız.
Bir de ağaç.
Musluk da tam altında. Şöyle göstereyim. Azıcık sulayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet, burayı da sulayalım. Aç Kerim suyu.
Suladık. Hadi gidelim.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bahçenin 3 tane girişi var. Ben size sadece iki tanesini göstereceğim. Arkadaşlar biri sağda, biri solda, diğeri de solda ama arkadaşlar o diğer tarafta. Burası da önü zaten arkadaşlar bahçenin. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bahçıvancılık serisinden daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen like atın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.